Merhaba, bu videomda size SQL Server ileri seviye yedeklemeyi anlatacağım. Differential Backup, Transaction Log Backup'tan bahsedeceğim. Tavsiyeler, senaryolar, sorunları anlatacağım. Nasıl yedekleme almalıyız, ne zaman almalıyız gibi sorulara cevap vereceğim. Full Backup'ı öğrenmiştik. Differential Backup sadece son full backup'tan sonra değişen verileri alır. Veri tabanı boyutu büyüdüğünde yedekleme zamanı uzar. Bize gereken son full backup'tan sonra veri tabanında değişen verilerdir. İşte bunu alabilmek için kullandığımız backup yöntemine differential backup diyoruz. Senaryo olarak bir işletmemiz var. Haftanın 6 günü tek vardiya, yani sabah 9 akşam 17 arasında çalışıyor. Pazar günü ise çalışmıyor. Biz o zaman her cumartesi akşamı saat 19'da full backup almalıyız. Hafta içi her günde ise saat 19'da differential backup almalıyız. Şimdi daha önce yazdığımız full backup günlük dosyasını biraz değiştirdim. Yedek adını tanımladım ve yedek adına değerini atadım. Name kısmına @yedek adı olarak da değiştirdim. Bu sorguyu full backup cumartesi olarak farklı kayıt edelim ve değiştirelim. Burada et tarih olan yerler cumartesi olarak değişecektir. Sorguyu çalıştıralım ve dosyamız oluşsun. Bu sorguyu Full Backup Differential olarak farklı kaydedelim ve değiştirelim. Cumartesi olan yerleri differential olarak değiştirelim. Ayrıca backup sorgusundaki format komutunu da differential olarak değiştirelim. Sorguyu çalıştıralım ve dosyamız oluşsun. Burada Backup Full Cumartesi dosyasının boyutunun büyük, üretim differential dosyasının boyutunun küçük olduğu görülüyor. Differential Backup sorgusu her çalıştırdığımızda full backup alınan cumartesi günden itibaren bütün değişiklikleri içine alır. Yani çarşamba günü çalıştırırsak pazartesi yapılanları, salı yapılanları içine alır. Cuma günü en büyük boyuta gelir.
Şimdi farklı bir senaryo kuralım. Bir işletmemiz var. Haftanın 3 günü 3 vardiya çalışıyor. Veri tabanı büyük. Full backup çok uzun sürüyor ve differential backup da uzun sürüyor. Veri tabanında bozulma olursa anlık bir noktaya dönmemiz gerekiyor. İşte böyle bir durumda Transaction Log Backup kullanmamız gerekiyor. Transaction Log Backup nedir? SQL Server'da bir veri tabanı verileri saklamak için iki temel dosya kullanır. Data dosyaları için MDF, asıl veriler, Transaction Log yani verilerde yapılan tüm değişiklikleri kayıt eden Transaction Log tablosu. Transaction Log hangi satırda ne zaman ne olduğu bilgisini tutar. Bu sayede ani kesinti durumunda kurtarma yapılabilir, adım adım geriye dönme yapılabilir. Transaction Log Backup alabilmek için veri tabanı recovery modelinin full olması gerekiyor. SQL Server varsayılan recovery modeli simple'dır. Şimdi veri tabanlarının recovery yani kurtarma modellerini kontrol edelim. Bunu da SS Database içerisinden öğrenebiliyoruz. Bunun için select from SS Database yazıyoruz. Sonra name virgül recovery model description. Şimdi üretim veri tabanının recovery yani kurtarma modelini değiştirelim. Bunun için bir sorgu açalım. Bu açacağımız sorgunun içine alter database üretim set recovery full yazacağız. Database Task Backup'a gittiğimizde Backup Type içinde Transaction Log görünüyor. Buradan alabiliriz. Ama biz SQL sorguları ile yapacağız. Daha önceki full backup sorgusunu açıp log backup olarak farklı kayıt edelim ve değiştirelim. Yedek adına artık ihtiyacımız yok. Ayrıca yedek dosyası uzantısı bak değil trn olacak. Bu önemlidir. Yedek dosya adına da üretim log olsun. Artık backup database değil backup log olacak. With kısmı tamamen kalkıyor. Senaryoda full backup, differential backup ve log backup vardı. Onları açıp sırayla çalıştıralım. Dosya boyutlarına bakalım.
Bundan sonra SQL Command ile batch dosyalarını hazırlayıp görev zamanlayıcısına ekleyebilirsiniz. Buradaki tavsiyeler kişiseldir. Kendinize göre uyarlama yapabilirsiniz. İlk tavsiyem veri tabanı boyutu ile ilgili. Eğer veri tabanı boyutu 3 GB'dan küçükse günlük full backup yeterlidir. Kısa sürede yedeklemeyi bitirir. Eğer veri tabanı boyutu 3 GB ile 10 GB arasında ise haftalık full, günlük differential backup yeterlidir. Eğer veri tabanı boyutu 10 GB'dan büyükse aylık full backup, haftalık differential backup, saatlik transaction log backup yeterlidir. Aynısını işletme vardiyaları için de yaptım. Bu ikisini karşılaştırıp kendinize yedekleme planı oluşturabilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.